Herkese merhaba. Bugünkü konumuz tırnak batması olacak. Tırnak batması çok sık yaşanan bir problem. Bunun kökeninde bazen tırnakta oluşan mantar gibi rahatsızlıklar oluyor. Bazense genetik olarak tırnağın yapısının bozuk olması oluyor. Ama en sık nedense tırnağınıza yanlış müdahalelerde bulunmanız oluyor. Bu tırnak kesmeden başlıyor ve zamanla yaptığınız yanlışlıklar üst üste, üst üste, üst üste gelerekten burada tırnak batmasına sebep oluyor. Normal şartlar altında siz tırnağınızı keserken çok derin kesmeye başlarsanız şayet tırnak yapısal olarak bozulmaya başlıyor. Bunun sonrasında üstüne batan kısmı daha derin kesip daha da müdahale edecek olursanız çevrede oluşan yumuşak dokulardaki bozulmalar tırnağın ete doğru büyümesine ve sonuç olarak da tırnak batması dediğimiz rahatsızlığın olmasına sebep oluyor. Bunun zamanla birlikte ilk başlarda sadece basit bir ağrı yaparken zamanla birlikte tırnağın batması burada ufak tefek ciltteki yaralara sebep oluyor ve bu yaralar tırnağın batması kaynaklı değil, ancak çok sık terleyen bir bölge olduğu için bu bölgede iltihaplanma, enfeksiyon ihtimali artıyor. Enfeksiyon oluştuktan sonra ise parmakta şişmeler, renk değişiklikleri oluşmaya başlıyor. Başlangıç aşamasında yakaladığımız zaman bizim önerimiz tırnak bakımına dikkat etmeniz oluyor. Buna yönelik belli ufak tefek önerilerde bulunuyoruz. Ama burada iltihap oluşuyor, ondan sonra nedbe dokusu da görünmeye başlıyorsa bizim müdahalelerimiz bu batan kısmı düzeltme müdahaleleri gerekebiliyor. Bunlar lokal anestezi ile yaptığımız basit işlemler, ancak tırnak ameliyatları, tırnak işlemleri, tırnağa yapılan müdahaleler malum olduğu üzere işkence olarak bile tırnak çekilirken işlem sonrası dönemde yaklaşık olarak bir hafta 10 gün kadar çok ciddi ağrı yapabiliyor. Velhasıl kelam, videomuzun ana konusu şu olsun. Tırnağınızı lütfen çok derin kesmeyin. Çok derin kesiyorsanız şayet tırnağın parmak ucundaki et seviyesine geçecek şekilde kesmeye başlayın. Yoksa ilerleyen dönemlerde bu çevredeki deri ve deri altındaki yumuşak dokuların büyümesinden dolayı tırnak batması problemi yaşamaya başlayabiliriz. Görüşmek üzere.